Kaktüs Akademisi'nden herkese merhaba. Kaktüs bakmak hem sabır hem de sevgi işidir ve her kaktüs bakan insan bu şartları seve seve yerine getirir ve alabileceği kadar farklı türde kaktüs almaya çalışır. Bu sebeple de farklı kaktüs türleri araştırılmaya ve edinilmeye başlanır. Bu türlerden biri de taş kaktüslerdir. Hemen hemen her kaktüsün bakımı birbirine benzer. Ancak taş kaktüslerin bazı istekleri onları diğer kaktüslerden ayırır. Peki taş kaktüslere nasıl bakmalıyız? Taş kaktüslerin ana vatanı Afrika'nın güney kısımlarıdır. Taşlık, kayalık ve yarı çöl bölgelerde rahatlıkla yetişebilmektedirler. Bu kaktüsler genelde iki yuvarlak gövdeden oluşur ve çeşitli renklerde büyüyebilmektedirler. Gövdelerinin arasından yeni yavrular vererek çoğalabilmektedirler ve yine gövdelerin arasından çiçek açmaktadırlar. Kuru ve sıcak havalara karşı oldukça dayanıklıdırlar. Taş görünümlerinden dolayı da yaşayan taş olarak bilinirler. Taş kaktüsleri diğer kaktüslerden ayıran özelliği sonbaharda büyümeye başlıyor olmasıdır. Aşırı sıcak havalarda diğer kaktüslerin aksine dinlenmek isterler ve gelişimlerini durdururlar. Serin zamanlar en sevdikleri dönemlerdir. Sulama konusunda dikkat edilmeli ve aşırı sulamadan kaçınılmalıdır. Gövdeleri büzüştüklerinde suya ihtiyaçlarının olduklarını anlayabilirsiniz. Taş kaktüsler için seçeceğiniz saksıların da çok derin olmasına gerek yoktur. on beş santim derinliğe sahip saksılarda rahatlıkla gelişebilmektedirler. Kullanacağınız toprak da saksı kadar öneme sahiptir. Hızlı kuruyan bir toprak kullanmanız kaktüsün sulama kaynaklı ölme riskini ciddi oranda düşürecektir. Özel olarak kaktüsler için hazırlanan ve içerisinde torf bulunmayan toprakları tercih edebilirsiniz. Taş kaktüslerin ışık ihtiyacı ise diğer kaktüslerle aynıdır. Oldukça aydınlık ve havadar mekanlardan hoşlanırlar. İç mekanlarda, karanlık odalarda bakılmaları sağlıklı sonuçlar doğurmayacaktır. Kapalı mekandan satın aldığınız, güneşe alışkın olmayan taş kaktüsünüzü güneşe alıştıra alıştıra çıkarmayı da unutmayın. Ani ve yoğun sıcaklık değişikliği kaktüsler üzerinde geri dönüşü olmayan izler bırakabilir. Çiçeklenme dönemi de genelde kış dönemlerinde gerçekleşir ve dört beş yaşlarına ulaştıklarında çiçek açmaya başlarlar. Yazın hafif nemli, kışın ise kuru toprakta baktığınız sürece taş kaktüslerinizden yana sorun yaşamayacaksınızdır. Kanalımıza hala abone değilseniz kanala ücretsiz bir şekilde abone olabilir, videolarımızı beğeniyorsanız bizlere destek olmak için beğeni tuşuna basabilir ve yorum bırakabilirsiniz. Sağlıcakla kalın.